Karşılaşma bulundu.
Güzel. Hadi.
Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam.
Oğlum siz mal mısınız?
Yük kalmadı ki.
Omen insan olmak istiyorsa işe ölmekle başlayabilir.
Yalnız 5 entry gidiyor.
Niye hepiniz düellocu slot attınız ya?
Boş ver zaten tam gaz entry gideriz, hiçbir şey olmaz.
Oğlum tam gaz mı?
Tam gaz değil ki.
Dereceli.
Dereceli mi?
Derecesiz oğlum.
Derecesiz yok.
Derecesiz, derecesiz.
Derecesiz tam gaz demişim.
Derecesiz derecesiz.
Ay.
Zaten dereceli olsa 5 entry biz ne yapalım Allah aşkına?
Ama karşı takımda hem Omen hem de Bu arada Omen şuraya çıkabilir, haberiniz olsun.
Şurada.
Şuraya bakmayı unutmayın. Şu yukarıya.
Şurada.
Hiç sıkıntı olmaz yenilsen de. İdare ederiz biz seni, merak etme.
Bu televizyonun sesi niye bu kadar fazla?
Ortada biri var.
A main var. A'ya kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Oğlum tam öldürüyordum. 61 canım var.
Ne ona ben alacağım.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Sıkıntı yok lan. Burada burada. Uy. Çok güzel oynadım mı? Nerede Spike? Yukarıda mı?
Benim.
Benim değil.
Patlamalar hiç benlik değil.
Buna bak.
Denedim.
İstiyorsan atarım yavrum.
Uy BCT tamam. Aa, ya derin nasıl oraymış bu?
Omen anca korkutup sindirir. Takmayın siz onu.
Çöp bu ya. Oha lan vandal olabiliyor.
Vandal isteyen atabilirim. Işık muhafızı var.
Ama özellik almadan vandal oynasam mı ya? Özelliksiz olur mu? Yok. Olmaz. Ben bu tur Ghost oynayacağım.
Orada.
B'ye kuruyorlar.
Şansın.
Tamamdır. Info için sağ ol.
Spike yerleştirildi.
Geberdi.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Birini indirdim.
Jet'i gördüm orada. Nerede? Spike nerede? Silah yok mu yerde falan ya? Spectre oynuyor.
Tertemiz.
İyi bir ekibe denk gelmiş. Dolduruyorum.
Olur da tur bitti neyse.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Işık muhafızı isteyen atarım.
Yok yok verme verme. Ben vandal çekiyorum. Ah be.
Var bende.
Aa harbi lan dur. İsmi ne? Işık Kıran mıydı lan?
Işık muhafızı.
Oğlum, bana niye attın?
Silah lazım.
Neyse hadi.
Teşekkür ederim.
Lan bu şey değil mi? Adamı bitiriş sahnesinde şey yapan.
Domaltı.
İş kafada bitiyor.
Ama çok güzel bir şey.
Odaklanın.
Hmm.
Hadi hadi hadi.
B'ye kuruyorlar.
Kuruyorlar, kuruyorlar.
B kuruyorlar.
B mi?
B B.
Yukarıda mı Fade aşağıda mı? Lan görmedim haritaya bakıyordum ya.
Ayakta kalan son.
Aha.
Spike B'de düştü.
Hadi Jet. Olsun sıkıntı yok öndeyiz.
Nefes al ve akışta kal.
Ayşe o bana atar mısın? Ben istiyorum.
Silah lazım. Silah lazım. Teşekkür ederim.
Sonunda İstanbul sunucusunda doğru düzgün bir takıma denk geldim. İkide bir mikrofonu kapatıyorlar. Mikrofonu açan zaten full sövüyor. Dört adam bak ne yapıyor söyleyeyim mi?
Odaklanıyorum.
Bir tane yoru almış. Tamam mı?
Dolduruyorum.
Ama bu maçtakine demiyorum ha. Bir önceki maçta dereceli oynuyorken. Lan arka arka.
Üzgünüm kardeşim, pardon.
Da düşman görüldü.
Base'ten geliyorlar. Bizim base'ten geliyorlar. Lan A'da A'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka hadi oğlum ya, adamlar çeviriyor.
Burada boyutlar arası 9 zayıf. İşime gelir.
Benim kral İso'nun vereyim.
Silah lazım. Teşekkür ederim. Silah var. Dolduruyorum.
Şimdi.
Ya bilgisayardan değil, PlayStation hesabımda bu benim.
Köşeleri tutun.
Bilgisayarda da var, PlayStation'da da var.
PlayStation'da VP'ler çok pahalı ya. Bilgisayarda daha ucuz.
Ben mesela bugün 11.000 VP aldım.
Geber. Ultim hazır.
Bilgisayardan aldım.
B'deler B'deler.
Kabusa gömülün.
Geldim geldim geldim.
Zıplayalım.
Vandal oynuyor adam. Ben Ares oynuyorum ama alırım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be, 60 vurdum Fade'e. Fade 60.
Geri gelecek.
Ya kanka ne yapıyorsun?
Spike yerleştirildi.
Ben... Hadi be.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Para yok. Yani jet alabilir misin bana?
Midi kim tutacak?
Şey. Ya da boş ver ya. Guardian oynarım ben.
Dikkat!
A var, A var, A'lar. A'lar. Tek girmiyorum hiç. A'lar, A'lar.
Spike yerleştirildi.
Mide de dikkat.
7 canım var.
Ultim hazır.
Neon yukarıda.
Oy, bela atıyordum lan.
Helalsiniz.
Oğlum kim aldı ya? Neyse boş ver, bir şey olmaz. 7 canım vardı zaten.
Spike'ı hallettim.
Ne?
Çok önden gidersem kusuruma bakmayın.
Neon takas, Neon
Eski alışkanlık.
Bence Phantom ya.
takas var mı?
Bu ne? Yok yok kanka. Animali. Animali oynayacağım mı? Ya da gel lan hadi senin için gel. Sen o kadar bize skin attın. Biri benimle gelebilir mi?
Uçalım.
Tamam geldim ben. Öyle olmuyor işte.
Değil mi? Buradan düşeceğim, canım gider mi? Şöyle diyeyim.
Sakın kalk.
Ulti bassam diyeceğim de yok.
Pil bitiyor.
B'de bir kişi vardı.
Spike yerleştirildi.
Siper oluşturuyorum.
Çekilin yoldan.
Neon arkanız var. Neon arkam var Neon.
B'de düşman
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ya kayamadım. Karakter kaymadı. Kayıp vuracaktım Reis'i ya.
Zıplarken kaymaya çalışırsan tabii kaymaz.
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir?
Ne ona çok nerf getirdiler.
Bunu biraz düşüneyim. Dolduruyorum.
Ne güzel iki kere kayarak hep bela atardım. Ha, Ayso atar mısın?
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Dolduruyorum.
Hızlı ol.
Böyle kaybetmeyelim.
Harita çok zor ya.
Neredeyse hepimiz vandal çektik. Şey dışında.
Hedefi bu. Öleceğim. Dikkatimi
Yani herkes bir daha vandal çekebilmesi için en az beşli bela falan atmamız lazım.
B'de bir kişi var.
Burası.
Tamam ben pustum buraya.
Spike A'da düştü.
Spike A'da,
A'da
Spike A'da.
Spike A'da pusma Spike A'da.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu Fade çok fazla pusarak oynuyor ya. 3 tur Fade'e ölüyorum. Hep pusarak oynuyor.
Orada mı? Spike? Tamam, çok taradım.
Arkam var.
Arka var, ön var. Bu ne ya? Beynim yandı.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Adam beni arkamdan mı vurdu yoksa yukarıdan mı?
Dolduruyorum.
Jet param var, niye şey oynamıyorum? Evet tamam.
Jet bu haritada OP oynanır mı ki? Mid hariç. Bari mid'e gitsen.
Yani biraz oynanır ama çok oynanır.
Yürüyün.
Oğlum para yok, bir şey yok ya.
<laughs>
Dikkat
Neyse.
Harbi biz parasızlıktan vandal çekemiyoruz.
dikkat.
Çocuk gitmiş OP çekmiş.
Görüşürüz.
Ben klasik oynayacağım. Ya şansımı mı uçayım ya? Ben geliyorum işaretini. Heh, bana gelmedi kör. <laughs> Ama ne bitmez işaretmiş.
Yakar! Yakar!
Dengesizleştiriyorum.
B. B mi geldi?
Odaklanıyorum.
Diyorum. Silahını alıyorum. Hakkını helal et diyeceğim de.
B'deler B'deler.
Ayakta kalan son oyun.
Ya klasiğim var.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı. Çok yavaşsın.
Spike yerleştirildi.
Alacağım dur.
Yok yerden benimkini aldı.
Kanka yok ama imkanı yok. 3 kişi var. Adamda vandal var. Canım zaten azalmış.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Ha, biraz dağılmamız lazım ama. B'ye gitmemiz lazım. 3 kişi B gitse olur yani. Aysa Aysa. Şey vandal. Phantom var mı Phantom? Başka var mı?
Var. Radiant Entertainment var bak.
Olur. At.
Toparlarız, merak etmeyin.
Sağ ol. Uy güzelmiş.
Bu derecesiz değil mi, eminsiniz ben?
Ha evet.
Eminiz eminiz.
Ben bilerek derecesiz diyorum.
Yavaşsın.
Geliyorum B'ye yardım et. Bekle beni.
Bir düşman kaldı. Spike ortada.
Allah kendime şok attım yanlışlıkla korkudan. Ben hocam. Anomali var burada.
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Ne, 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 ne. Çok güzel lan bu.
Dolduruyorum.
Müziğe dinleyesim geldi.
Silah lazım.
Olur oynarız. Yakup Azra sen misin? Sen mi attın? İşte. Ha, tamam. Çok güzel lan şarkı. Çok sardı. <laughs> Şey Phantom'ın iPhone Phantom'un da bir tane Radiant bir şey var yani.
Bu sefer A gittiler galiba. B yok.
Ben kaçar.
Oo, A iki kişi gördüm A'nın orada.
Başlangıçta da onların başlangıcında da bir kişi vardı.
Zayıflatıyor.
Sanırsam A gidecekler.
Oğlum ben burada kaldım.
Gidiyorum.
Yardım edin.
O yük kalmadı.
Geliyorum midden. Mid güvenli mi? Güvenli değilmiş.
Aman orada. Ayşe sakin oyna.
Beni kim izliyor şu an?
Ya ben nasıl yaptım bunu ya?
Aa, Jet
Ayakta
Ayşe solun var
B'de
kalan son oyuncu.
Ayşe.
Son 30 saniye.
galiba Spike kuracak. Dur dur. Oğlum Jet burada. Belki Jet'tedir Spike.
Spike yerleştirildi.
Ben kaçar.
Ay sıçayım şansımdan.
Kestirmeden. Pil bitiyor.
Arkadan geliyor. İndi. Oradan gelecek. Helal.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Helalsin. Helalsin.
Kolaydı diyemiyorum şu an.
Helal lan.
Götüm terledi ya. Bu ne?
Tek tabanca.
Ellerim terledi.
Hadi sıkışsa bir daha dene.
Ay.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Acayip heyecanlandım.
Şey ne bir Phantom versen inceleme ekranına bakacağım.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Geri vereceğim. Bir ver geri vereceğim.
Oğlum benim değil ki bu. iPhone.
Olsun geri vereceğim sana. Vereceğim sana sen ver.
La benim değil, benim değil.
Ya kız tamam bir inceleme ekranına bakacağım geri vereceğim sana. Ay bak silah alamadım.
Ya olmaz. Bana ne? İyi tamam gel ama geri vermezsen enadi büyük şerefsizsin. Ve babaannenin ayaklarını yalarım.
Ya niye vermeyeyim? Sadece merak ettim. <laughs> Ah babaannemden ne istiyorsun ki?
Ben babaannenin ayaklarını yalarım ha.
Tamam tamam hadi. Ay dur inceleyemedim.
B gidiyorlar, B gidiyorlar, B gidiyorlar, B gidiyorlar.
Neyse tamam boş ver.
Lan adamlar silahı değişti. Oğlum Yorun'un silahı Aysu'ya gitti.
<laughs> Ben de şey pardon.
Aferin.
Spike yerleştirildi.
K.O.
Zıplayalım. Geri geldim.
Güvenli miyim ben?
Beni özledin mi?
Ay, yukarıda adam var mı?
Olması gerekiyor.
Bana göre.
En son vardı. Şu anı bilemiyorum.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Yürü.
Spike yukarıda.
Dikkatini dağıtıyorum.
Hadi hadi hadi.
Ananı! Bir dakika.
Dolduruyor.
Çöz Spike'ı. Kanka yapacak bir şey yok ama.
Çözdük çözdük. Çözdü.
0022.
İyi denemeydi.
Çözdüm.
La 62'ymiş ama son rakamı tutturdum.
Kal.
<laughs> Olsun, o da bir şeydi.
Taraf değiştiriliyor.
O da bir şey sayılır işte. Lan ben niye ulti basmadım?
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Son tur muydu?
Tamam.
Neyse klasik alayım. Klasik çok güzel ya. Ghost'ta bir şey var mı Aysu?
Yok kral. Ama bunu istiyorsan verebilirim, gel.
Tamam sıkıntı yok. Klasik daha iyi.
Bak be.
Bakayım. Yok. Klasik daha iyi. Bir de ben Şerif oynayamıyorum ya. Oynayabilsem isterdim. Ama ben çok kötü oynuyorum Şerif. Tarıyorum böyle. Ama klasikte tarayınca anlamı iyi ya değil mi?
Dolduruyorum. Belki silah lazım.
Yetenek almıyor. Sadece klasik.
Beyler bana operatör alın.
Silah lazım.
<laughs> Uy! Bir kill aldım en azından. En azından bir kill aldım. Hem de nişan almayarak. <laughs>
Benim için.
Middeler çoğu.
Abi Phoenix sen kör atma bir daha
Spike ortada düştü.
Ha,
Ayakta kalan son oyuncu.
ya.
bence bir dahaki tura mid'e gitmeyelim.
Gidiyorum.
Topluca direkt A'ya gidelim. Evet A. Topluca A'ya gidelim.
İçgüdü insanı bir yere kadar.
Adamlara çok sayı kazandırırsak adamlar gaza gelir,
Phoenix.
Gerisini hep beceri.
sonra full yenilmeye başlarız o yüzden. Şimdi gelin topluca A'ya gidiyoruz. Ya da B'ye de gidebiliriz. Bilmiyorum. Ya B ya da A direkt gidelim böyle. Ordu gibi böyle. Topluca.
A'yı bir deneyelim. Bence olur.
Tamam A deneyelim. Olur. Ares'imi çekeyim ben. Yetenek. Elektro. Tamam.
Hızlı hızlı.
Bak şimdi speedrun yapıyorum.
Odaklanıyorum. A'da düşman görüldü.
Adam umurumda değil.
Oğlum,
Öldü. Zıplayalım.
Geliyor geliyor sonra.
Buraya kadar.
Mid'den gelen yol var ya dur. Şurası işte. Ses yani.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Bak şimdi iyi izle.
Çok yavaş.
Yes sir.
Çarpılırsın demiştim ama.
Kolaydı. O yağmacı şerif oldum.
Dolduruyorum.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor? Okey.
Spike'ı mı atayım? Tamam. Aa işe yaradı. Şimdi mid gitmiyor oğlum ya.
Teker teker halledeceğiz.
Hadi hadi hadi.
Hedefi bu. Mermileri durduruyorum. A'da düşman görüldü.
Allah ama nasıl vuruyor? Bulldog'la duvar arkası ya. Bulldog nasıl duvar arkası?
O duvar arkası değil, o duvar kurşun geçiriyor.
Bu ne ya? Arka var, ön var.
Arka var, arka var, arka var.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka bir şeyi yaptıktan sonra adamlar hep o yere geliyor.
Düşman yerde. Başka var mı?
Mesela A mı gittik?
Kalmadı.
Adamlar full A geliyor. B mi gittik?
Bir sussanıza ya.
Tamam gelin B'ye gidiyoruz ya B.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Ayso, Phantom atar mısın?
Atmıyorum. Çok konuşuyorsun.
Tamam sıkıntı yok.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Hadi.
Hızlı hızlı.
Gidiyorum sanıyorum. Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir.
Dolduruyorum.
Dikkat dikkat.
Koruyun beni.
Hızlı hızlı.
Ya Allah'ım.
Sıradaki ultim hazır.
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen ses verme.
Zıplayalım.
Lan at içeri doğru. Spike'ın oraya doğru. Lan at. Aman ne falan.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Şimdi ne alsam? Acaba silah almasam mı diyeceğim. Acaba şey yapsam mı lan? Hiç silah almayayım, ulti basayım.
Şoke olacaklar.
Jet bir gelsene. Spike sana atayım, ben ultiye gireceğim.
Hadi bakalım.
Kaç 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 kaç. Kaç. Dönelim hemen çabuk.
Spike taşıyıcımız.
Oğlum ultim bitiyor, hayır.
Spike A'da düştü.
Ultim bitiyor, kill lazım.
Ultim hazır. Bu iş bende. Spike bende.
Spike kimde?
Geri gel.
Ha gel gel al, al.
Gidiyorum.
Ben koş koş. Ben seni korurum. Ben bakıyorum oraya. Sen koş.
Spike yerleştirildi.
Ha, şöyle. Kaymam yok. O yüzden. Ama bir kilo alsam da.
Geçit kapandı. Zıplayalım. Yem çıktı.
Bir düşman kaldı.
Seyfi.
Geçit kapandı.
Acıktık sanki ha? Hadi.